Merhaba, Sinemsel Faaliyetler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda bahar çiçeklerinden ilham alarak hazırladığım papatya motifli bayram çantasının yapılışını anlatacağım. Çantamızın ölçüleri on altı santime, boyunu da şuradan ölçeyim, dokuz santim. Toplamda otuz beş gram pamuklu ince amigurumi yapılan iplerden kullandım. İsterseniz farklı renklerde de örebilirsiniz. Elinizdeki ipleri değerlendirebilirsiniz. Benim elim çok sıkı olduğu için dört milimlik tığ kullandım. Ama siz ipinize ve elinizin ayarına göre tığ tercihi yapabilirsiniz. Bütün adımlar videonun içerisinde mevcut. Ayrıntılı bir şekilde anlattım. Sorularınız olursa yorumlara yazabilirsiniz. İsterseniz sosyal medya hesabımdan da bana ulaşabilirsiniz. Artık hazırsanız çantanın yapımına geçebiliriz. Şimdiden hepinize kolay gelsin. Çantamız için gerekli olan malzemeler sarı, beyaz ve yeşil renkte ip ve dört milim tığ kullandım. Kesmek için makas, ipleri gizlemek için iğne kullanabilirsiniz. Şimdi sarı rengimle motifimi örmeye başlıyorum. Evet, öncelikle sihirli halkamızı yaparak başlıyoruz. Bu şekilde ipimi parmağıma doladım. Tığımla ilmek çıkarıp bir zincir çekiyorum. Şimdi aynı bu oluşturduğum halkanın içerisine bir tane sık iğne yapıyorum. Bu yaptığım sık iğnenin şurada iki tane çizgisi var. Biri şöyle yukarı geliyor, biri de şu altta kalan. Bu altta kalana batarak ilmek çıkaracağım ve bir sık iğne daha yapacağım. Sık iğnenin üzerine sık iğne yaptım. Zincir çekmek yerine ikili trabzan yerine bu şekilde yaptım. Şimdi on bir tane ikili trabzan yapıyorum. Az önce yaptığım bu sık iğnelerle birlikte on iki tane ikili trabzanım olacak. Evet, on iki tane ikili trabzanımı yaptım. Halkamı iyice sıkıştırdım. Bu ilk yaptığımız trabzanın tepesine bir tane batarak ilmek kaydırma yapıyoruz. Ve bir de zincir çekip ipimi kesiyorum. Bu şekilde motifimizin iç kısmını yapmış olduk. Şöyle motifi de göstereyim. Şu sarı kısmını yaptık. Şimdi üzerine beyazla devam edeceğim. Önce elimde kilit zincirimi oluşturuyorum. Sonrasında yaptığımız ikili trabzanların boşluğuna batarak ilmek çıkarıyorum. Ve bu şekilde sık iğne yapıyorum. En başta yaptığımız gibi yine bu bir, bu iki. Bu ikinciye batarak bir sık iğne daha yapıyorum.
Evet, zincir yerine bunu yapmış oldum. Şimdi aynı boşluğun içerisine iki tane ikili trabzan daha yapıyorum. bir, iki. Tığımı ilmeğimden çıkarıyorum. İlmeğimi şöyle parmağımda tutuyorum. Bu ilk yaptığımız sık iğnenin tepesine, yani ikili trabzan diyelim buna, üst üste sık iğne yaptık. Bu trabzanın tepe noktasına, tepe noktasına battım. İlmeğimi alıp bunun içerisinden geçiriyorum. Ve iki tane zincir çekiyorum. Tekrar göstereyim. Sonraki boşluğa geçiyorum. üç tane ikili trabzan yapıyorum. bir, iki, üç. Şimdi ilmeğimi parmağımda tutuyorum. İlk yaptığım ikili trabzana batarak ilmeğimi oradan geçiriyorum. Oradan şu şekilde çıkardım. Şimdi iki tane zincir çekiyorum. Yine sıradaki boşluğa batıyorum. Bu ipleri alttan yürütelim. üç tane ikili trabzan yapıyorum. iki, üç. İlmeğimi parmağımda tuttum. İlk yaptığım ikili trabzanın tepesine batarak ilmeğimi buradan çıkarıyorum. İki tane zincir çekiyorum. Bu şekilde papatyamızın yapraklarını oluşturuyoruz. Her boşluğa aynı işlemi tekrar ediyoruz sıra sonuna kadar. on ikinci ve son yaprağımı da yaptım. Şimdi tığımın üzerine ipimi doluyorum. Şu ilk yaptığımız ilmeğe batarak ilmek çıkarıyorum ve bunu da tek seferde çekiyorum ve bir zincir çekerek ipimi kesiyorum. Evet, bu şekilde yaprakları da yapmış olduk. Halkamızı iyice sıkıştıralım. Alttan yürüttüğümüz ipleri de şu şekilde hemen kesebiliriz. Evet, şimdi yeşil olan kısımlarına geldik. Yine elimde kilit zinciri oluşturuyorum. Herhangi bir boşluğa batarak ilmek çıkarıp sık iğne yapıyorum. Altlarda da başlangıçta yaptığımız gibi sık iğnenin şu yanındaki Yanından batarak ilmek çıkarıyorum ve bir sık iğne daha yapıyorum. Aynı şekilde bir tane daha, üç tane sık iğne yaptım üst üste. Şimdi ipimi tığıma iki defa doluyorum. Aynı boşluğun içerisine batarak üç seferde çıkarıyorum. bir, iki, üç. Bir defa doluyorum tığıma. Sonraki boşluğa geçiyorum. Ve buraya da üç tane ikili trabzan yapıyorum. iki, üç. Tekrar ipime tığıma doladım. Yandaki boşluğa geçiyorum. Ve buraya da üç tane ikili trabzan yapıyorum. Aynı boşluğun içine. Şöyle alttan yürüttüğümüz ipleri de keselim. Şimdi köş-, ilk yaptığımız köşenin yarısıydı. E, iki tane ikili trabzan grubu yaptım. Şimdi tekrar köşeye geldik. Tığıma ipimi iki defa doluyorum. Üç seferde çıkarıyorum. Tekrar aynı boşluğun içerisine batıyorum ve üç defa da çıkardım. Şimdi iki zincir çekerek aynı boşluğun içerisine yine üçlü trabzan yapıyorum. bir, iki, üç defa da çıkardım. İpimi iki defa doladım. Tığıma ve üç seferde çıkarıyorum. Böylece köşemizi oluşturmuş olduk. Şimdi sıradaki boşluğa üç tane ikili trabzan yapıyorum. Sonraki boşluğa da aynı şekilde üç tane ikili trabzan. Yine köşeye geldim. iki defa doladım ipimi. üç seferde çıkarıyorum. İkinciyi de yapıyorum. Şimdi iki zincir çektim. Yine iki defa dolayarak aynı boşluğun içerisine iki tane üçlü trabzan yapıyorum. Bu şekilde köşeler oluşmuş oldu. Aynı işlemleri tekrar ediyoruz. İki tane şu iki boşluğa üç tane, üçer tane ikili trabzan yapıyoruz. Köşeye geldiğimizde iki tane üçlü trabzan, iki zincir, iki üçlü trabzan daha yapıyoruz ve sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyoruz. Başlangıçta yarısını yaptığımız köşeye geldim. Şimdi diğer yarısını da yapıyorum.
üç seferde çıkardım. Şimdi ipime, ipimi bir defa tığıma doladım. İlk yaptığım ikili trabzanın tepesine batarak ilmek çıkarıyorum ve tığımdaki üç tane ilmeği tek seferde çekiyorum. Bir zincir çekerek bu boşluğun içerisine bir sık iğne yaptım. Altlarda yaptığımız gibi tekrar sık iğnenin üzerine bir sık iğne daha yapıyorum. Bu ikili trabzan oldu. Yani bu yaptığımızı ikili trabzan yerine sayıyoruz. Aynı boşluğun içerisine bir tane daha ikili trabzan yaptım. Şimdi artık ilmeklerin tepelerine batarak örmeye devam edeceğiz. Her ilmeğin tepesine batarak bir tane ikili trabzan yapıyorum. Her ilmeğin başına bir tane ikili trabzan. Köşeye geldiğimizde altta çektiğimiz bu iki zincir olan boşluğa batarak iki tane ikili trabzan yapıyorum. İki zincir çekiyorum. Aynı boşluğun içerisine iki tane daha ikili trabzan yapıyorum. Evet, köşeleri de bu şekilde dönerek her ilmeğin tepesine birer ikili trabzan yaparak bu sırayı da bitiriyoruz. Son boşluğuma da iki tane ikili trabzanımı yaptıktan sonra ipimi tığıma doluyorum. İlk yaptığım trabzanın tepesine batarak tığımdaki üç ilmeği tek seferde çıkarıyorum ve bir zincir çekerek bitiriyorum. Bu şekilde beş tane motif örüyoruz. Ben dördünü önceden hazırlamıştım. O yüzden bunda ipimi kesmedim. Örmeye devam edeceğim. Şimdi bu ördüğüm çantamızın taban kısmı olacak. Şimdi bir tanesini alıyorum. Bir şu örmeye devam ettiğim boşluktan, bir de arkaya yeni koyduğum motiften ilmek çıkararak sık iğne yapıyorum. Her motifin karşılıklı gelen ilmeklerin tepelerine batarak birer tane sık iğne yaparak birleştiriyorum. Bu şekilde. Bir öndekinden, bir arkadakinden batarak ilmek çıkarıyorum ve sık iğne yapıyorum. Evet, bu şekilde birleştiriyorum motiflerimi. Evet, köşeye geldim. Köşedeki boşluk, boşluğa bir tane sık iğne yaptım. Şimdi bunu ayırdım. Yeni bir motif koyuyorum buraya arkasına. Yine boşluğa batarak bir tane sık iğne yapıyorum. Devamı aynı şekilde. Karşılıklı gelen ilmeklere batarak her ilmeğin tepesine bu şekilde sık iğne yaparak birleştiriyorum.
Diğer motifleri de şöyle diğer yanlara birleştireceğim. Evet, aynı şekilde diğer motifleri de birleştirip geliyorum. Motiflerimi şu şekilde birleştirdim. Şimdi yanlarını birleştireceğim. Şöyle yine ipimi kesmeden buradan devam ediyorum. Son boşluğuma sık iğnemi yapmıştım. Şimdi bu iki motifi şu şekilde tutarak bunu örmeye başlıyorum. Şimdi onların boşluğuna geçerek sık iğnemi yaptım. Yine aynı şekilde ilmeklerin tepesine batarak birleştiriyorum. Evet, sıra sonuna geldim. Burada bir zincir çekerek ipimi kesiyorum. Şimdi motiflerimi şu yanlarını birleştireceğim. Önce kilit zincirimi oluşturayım. Sonrasında şu tabandan başlıyorum birleştirmeye. Önce boşluğa sık iğne yapıyorum. Sonra karşılıklı gelen bütün ilmeklerin tepelerine batarak birleştirmeye devam ediyorum. Evet, diğer üç kenarı da aynı bu şekilde birleştiriyoruz. Evet, bütün kenarlarını birleştirdim. Şimdi bu boşluğuma bir tane sık iğne yapıyorum. Sonrasında gelen her ilmeğin tepesine batarak birer tane sık iğne yapıyorum. Bütün çantanın etrafını bu şekilde sık iğne ile dönüyoruz. Evet, sıranın sonuna geldim. İlk yaptığım sık iğnenin tepesine batarak ilmek kaydırma yapıyorum ve bir zincir çekiyorum. Şimdi aynı boşluğa, yani aynı sık iğnenin tepesine yine sık iğneler yapmaya devam edeceğim. üç tane sık iğne yaptım. Şimdi burada tutma yerini yapmak için on beş tane zincir çekiyorum. Evet, on beş tane zincirimi çektim. Şu alt sıradan da on tane ilmeği atlıyorum. Sonrasında yani on birinci sık iğnenin tepesine batarak yine sık iğneler yapmaya devam ediyorum. Şimdi bu motifi de tamamen sık iğne yapıyorum. Askı yaptığım yerin karşısına gelen yere motiften üç tane sık iğneyi örüyorum. on beş zincir çekiyorum. on tane sık iğne atlayarak sonrasında örmeye devam ediyorum yine. Sıra sonuna geldiğimde yine ilmek kaydırmayla sıramı bitiriyorum.
Sonrasında yine örmeye devam ediyorum. Sık iğnelerin tepesine sık iğne. Burada ördüğümüz zincirlerin de tepelerine batarak birer tane sık iğne yapıyorum. Evet, bu şekilde bu sırayı da tamamlayarak çantamızı bitiriyoruz. Sıranın sonuna geldiğimde yine ilmek kaydırma yaparak bir zincir çekiyorum ve ipimi kesiyorum. Evet, çantamız bu şekilde bitti. Küçük, sevimli bir çanta oldu. Evet, çantanın içerisindeki e, alttan yürüttüğüm ipleri gizledim. Çantamızın son hali bu şekilde oldu. Bayramda eşlik edecek güzel bir çanta oldu. Buraya kadar izlediyseniz videomu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Bildirimlerinizi de açarsanız yeni videolardan haberdar olursunuz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinize kolay gelsin.